Merhabalar değerli emekçi kardeşlerim. Bildiğiniz üzere bugün enflasyon oranları açıklandı ve e, akabinde de Cumhurbaşkanımız bu oranları, yani işçi memura e, verilecek olan enflasyon farkı oranlarını, emekliler de kapsıyor bu, e, güncelledi e, ve yüzde yirmi beş olarak açıkladı değerli emekçi kardeşlerim. Burada en çok merak edilen konu işçiler tarafından bu yüzde yirmi beşlik açıklanan enflasyon farkını biz de alacak mıyız diye. Değerli emekçi kardeşlerim, geçmiş dönemde de Cumhurbaşkanımızın ifadelerini göz önüne aldığımız zaman hiçbir zaman ağzından işçi kelimesi çıkmamıştır. Burada her zaman memur ifadesini kullanmıştır. Cumhurbaşkanımızın işçi ifadesini, kamu işçisi ifadesini kullanmadığı için de birçok arkadaşımız, kardeşimiz muallakta kalmıştır. Yani bu bize de verilecek mi yüzde yirmi beş e, enflasyon farkı diye. Bu konuyu açıklamak istedim. Çok merak edilen bir konu. Evet değerli arkadaşlar, şöyle diyeyim ben size. Özellikle yeni dönem toplu sözleşmesi bir Ocak itibariyle başlayan bakanlıklar adına burada çalışan arkadaşlarımızın alacağı enflasyon farkı yüzde yirmidir. dört D işçilerinin alacağı enflasyon farkı yüzde yirmidir. Diğer bir tabirle, tabirle şöyle size ifade edeyim. Ee, yövmiye bazında da iki yüz doksan dört T L yövmiyesi olan bir arkadaşımızın otuz bir Aralık itibariyle iki bin yirmi iki otuz bir Aralık itibariyle iki yüz doksan dört T L yövmiyesi olan bir emekçi kardeşimizin yövmiyesi üç yüz elli üç T L'ye çıkmıştır. üç yüz elli üç T L günlük, e, brüt yövmiyesi olmuştur. E, burada şuna dikkat edeceğiz. Kamu çerçeve protokolunda, e, ekstra neler olabilir ki, e, şu an bir şey olacağı da gözükmüyor. E, artı bir önemli konuda toplu sözleşme süreçlerinde altı aylık zam oranlarının eğer refah payı içerecek şekilde yüksek alınmaması durumunda da iki bin yirmi üç yılı da maalesef emekçiler adına mali konuda, e, biraz sıkıntılı geçecek. E, şimdilik, e, bundan bahsettim, bu durumdan arkadaşlar. E, detaylı videolarımızı da, e, ilerleyen günlerde, e, veyahut da saatlerde, e, paylaşacağız. Yeni gelişmeler oldukça sizlerle, e, birlikte yine buradan olacağız. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum.